Sende bir şey oldu mu?
Lan satacaktım ben bu motoru ya.
Emin misin?
Bakalım baba torunu işe yaradı mı? Hadi bir, iki, üç, oh!
Ayağı aç Vedo.
Hata var mı? Yok lan.
Baba korna, baba torna ya.
<laughs> Ulan şaka gibi hiçbir şey olmadı. Ama hiçbir şey yok.
Oğlum. Bir tek şunda. O kadar.
Ya helal hoş olsun, adam yedek gönderdi. Helal, gel şunu sehpaya alalım.
Tamam sehpayı gerek almaya gerek yok ya.
İşte sen bunu böyle yaptın, öyle düştüm.
Yok yok bir şey yok.